Selam arkadaşlar. Bugün yoğurt çorbası, diğer bir adıyla yayla çorbası yapacağım. Onun için tencereme bir adet yumurta, 2 yemek kaşığına yakın un, 1 çay bardağı su ekledim. Bunu güzel bir şekilde böyle açıyorum. Şimdi üzerine yoğurdumu ekleyeceğim. İçerisine 3 büyük kaseye yakın yoğurdumu ekledim. Bunu böyle güzel bir şekilde yediriyorum. Şimdi üzerine suyunu ekleyeceğim. Suyunu da ekledim. 3 büyük kaseye yakın yoğurdum vardı. Onun üzerine 5 kaseye yakın su ekledim. İyice karıştırdım. İçine bir çay bardağına yakın yıkamış olduğum pirincim vardı. Onu da ekliyorum. Ve şimdi ocağa pişirmeye koyacağım. Ve devamlı altını karıştıracağım. Sürekli kaynayana kadar karıştırıyoruz. Çünkü kesilmemesi lazım. Eğer karıştırmayı bırakırsanız çorbanız kesilir. Sürekli böyle karıştırıyoruz. Kaynamaya başladı. Altını kıstım. Biraz pirinçler pişsin. Tuzunu ekleyeceğim. Sonra üzerine naneli yağını yakacağım. Tereyağlı nanesini de yaktım. Mis gibi çorbam. Evet, çorbamın kıvamı arkadaşlar.